Schafer'dan dörtlü ezme döküm tencere tava seti 2000 lira. Premium standlı 12'li kulplu baharatlık 175 lira. İki kapılı çamaşır makinesi dolabı 665 lira. Pompalı 1.9 litre kapasiteli termos 200 lira. Emsan'dan mega çelik 30 santimlik derin tencere 320 lira. Heyfer'den 1500 watt gücünde çubuk blender 550 lira. Molinella'dan %100 pamuk tek kişilik lastikli çarşaf 150 lira. Yine Molinella'dan çift kişilik %100 pamuk lastikli çarşaflar 195 lira. Keramika'dan pastel renkli 12 parça 6 kişilik kahve fincan seti 230 lira. Çiçek desenli katlanır MDF masa 300 lira. Philips'ten 1.8 litrelik su ısıtıcı 1000 lira. Tek kapılı raflı temizlik ve ütü masası dolabı 50 cm 170 cm ölçülerinde 975 lira. Tefal Family'den 6 dilim ekmek kapasiteli tost makinesi 1275 lira. Katlı pratik bulaşıklık 120 lira. Tefal Loft serisinden 1.8 litrelik su ısıtıcı 700 lira. Lüks plastik bahçe balkon sandalyesi adet fiyatı 300 lira. Canlı çiçek bodrum papatyası 50 lira.
Arkadaşlar, videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazın.
Metal iskeletli ahşap kitaplık çiçeklik 550 lira. Bürümcük tekli koltuk örtüsü 100 lira. Netlon'dan 5 litrelik pratik düdüklü tencere 800 lira. Renkli kilim desen pamuk taban yuvarlak halı 120 santim çapında 375 lira. Sürel'den yeşil derim döküm 24 santimlik tencere 675 lira. Tek çekmeceli tek kapaklı fırın dolabı 630 lira. Renkli kapaklı çelik karıştırma ve saklama seti 395 lira. Chefs'ten 24 ve 26 santimlik ikili tava 500 lira. 3 çekmeceli plastik midi organizer dolap 195 lira. Ahşap ayaklı plastik dekoratif saksı 145 lira. Elektrikli otomatik erişte ve makarna yapma makinesi 700 lira. 4 sandalyeli desenli açılır masa takımı 5750 lira. 90 cm 190 cm ölçülerinde tek kişilik katlanır yatak 1110 lira. 30 litre kapasiteli renkli nostaljik sele sepet 70 lira. Arzum Clean Compact'tan elektrikli süpürge 2750 lira. Trend boy aynaları 500 lira. Üçlü döküm sahan seti 625 lira. Vip Ahmet'ten Vip Set Mega Temizlik Kova Seti 375 lira. Tefal'den 6 fincan kapasiteli elektrikli cezve 250 lira. Optima'dan düdüklü tencere seti 4 ve 6,5 litrelik ikili set 1050 lira.
Desenli emaye üçlü saklama kabı seti 230 lira.
Bizi hangi şehirden istiyorsanız yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri mutlaka yazın. Ayrıca videoya da beğeni atmayı unutmayın.
Yine desenli emaye çaydanlık takımı 575 lira. Pilavlık 26 santimlik nostalji çelik tencere 250 lira. Paşabahçe'den 500 cc'lik ikili cam yağlık sirkelik 70 lira. Sırtlıklı sandalye minderi 45 lira. Lavadan cam kapaklı döküm 26 santimlik ızgara ve saç tava 650 lira. Çok amaçlı renkli pazar çantası 40 lira. 3 katlı ferforje banyo ve mutfak rafı 100 lira. Dörtlü spatula seti 55 lira. Seramik kapaklı cam kavanoz çeşitleri adet fiyatı 50 lira. Pratik el rendesi 25 lira. 2 katlı bambu sunumluk 100 lira. Rakle'den platin 12 parça 6 kişilik çay takımı 130 lira. Kırmızı 74 santimlik maxi hurç 40 lira. Ahşap kapaklı damalı metal ekmeklik 100 lira. Perilla'dan lüks çamaşır askılık 240 lira. Trend dörtlü badya seti 55 lira. Süzgeçli Fresh Box üçlü saklama kabı 125 lira. Ahşap tepsili seramik kaseli kahvaltılık fanus 120 lira. Bonera'dan cam kapaklı 26 santimlik granit tencere 230 lira. Renkli metal yuvarlak tepsiler 50 lira. Desenli metal ikili saklama kabı 45 lira. Touch Silver'dan titanyum ikili cezve seti 180 lira. Rose Gold başlıklı metal şık lambader 875 lira. Taç'tan metal saplı 26 santimlik granit krep tavası 200 lira. Nako'dan renkli örgü ipleri adet fiyatı 19 lira. Paşabahçe'den bölmeli 750 cc'lik saklama kabı 45 lira. Has Cevher'den üçlü çelik cezve seti 175 lira. Kırmızı cam vazo 60 lira. Sürel'den döküm kare ızgara tava 375 lira. Cam vazo çeşitleri de olacak. Adet fiyatı 140 lira. 5 raflı 2 kapaklı çok amaçlı dolap 735 lira. Renkli plastik 4 katlı sebzelik organizer 80 lira.
Videoya beğeni atıp kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hızlıca devam edelim.
Lav'dan kulplu cam 22 santimlik salata kasesi 42,50. Metal saplı silikon çok amaçlı maşa 30 lira. 3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 lira. 4 katlı plastik mutfak organizeri 100 lira. Bambu tepsili ve kapaklı üçlü metal kavanoz seti 120 lira. Yumurta haşlama zamanlayıcı 30 lira.
Paşabahçe'den kristal altılı kahve su bardağı 175 lira. Lüks granit 36 santimlik tepsi 75 lira. Fonksiyonel mutfak askısı 100 lira. Meyve desenli 21 santimlik cam pasta tabağı çeşitleri 29 lira. Esse'den Gold Emaye beşli tencere seti 1250 lira. Taşev'den 24 santimlik köşeli sekizgen tava 235 lira. Tefal Elegance Titanyum'dan 26 santimlik pilav tenceresi 300 lira. Arzum Nar serisinden 2000 watt gücünde tost makinesi 895 lira. Kedi dekorlu kapaklı kupalar 420 ml kapasiteli 45 lira. Rustik tepside saksılı üçlü yapay çiçek 100 lira. Olimpia'dan Ebruli ikili örgü ipi 50 lira. Dörtlü ahşap lüks zigon takımı 345 lira. Canlı çiçek sukulentler adet fiyatı 30 lira. Kapaklı dövme bakır 4,5 litrelik yoğurt baklacı 175 lira. 3 katlı ahşap sebzelik 250 lira. Dörtlü avokado cam puding kap 75 lira. Paşabahçe'den dekorlu altılı pasta tabağı 100 lira. Esse'den desenli emaye çaydanlık takımı 1 litrelik demli 2 litrelik suluğu var 445 lira. Desenli 3 litrelik badye çeşitleri adet fiyatı 35 lira. Keramikadan pastel renklerde kupa çeşitleri her biri 30 lira. Dikdörtgen 90 santim 60 santim ölçeğinde yer sofrası 265 lira. Mihrece'den pazar arabası 230 lira. Vintage döküm 750 mililitrelik çaydanlıklar 185 lira. Kelebek figürlü kırmızı kapaklı pasta kek fanusu 155 lira. Silikon kılıflı 600 ml kapasiteli cam matara 50 lira. Lav'dan lale model 12 parça 6 kişilik mürdüm çay takımı 210 lira. King Hilt serisinden 1500 watt gücünde multi blender set 1150 lira. 3 katlı modern yuvarlak sehpa 225 lira. Dörtlü ahşap zigon ve orta sehpa 355 lira. Goldmaster'dan elektrikli cam kapaklı pişirici 375 lira. Zenker'den kelepçeli pasta kalıp seti beşli set 375 lira. Kütahya Porselen Rüya serisinden kahve fincan takımı 12 parça 6 kişilik set 220 lira. Altılı boncuk model cam lokumluk 115 lira. Renkli ikili seramik kaşık altlığı 40 lira. Karaca'dan 1800 watt gücünde çelik su ısıtıcı 325 lira. Üçlü dekoratif soft touch saksı seti 75 lira. Trend 3 litrelik mikser kabı 45 lira. 2 katlı dekoratif çiçeklik cam sehpa 180 lira. Kulplu salata kurutucu 60 lira.
Soft Touch akrilik termos 2 litre kapasiteli cam iç yüzeyli 185 lira. 3 katlı seramik tabaklı metal meyvelik sunumluk 135 lira. Kapaklı 18 santimlik döküm sahan 235 lira. Tek kapılı çok bölmeli mutfak dolabı 160 santim 60 santim ölçeğinde 495 lira. Vip Ahmet'ten ahşap kapaklı plastik şekerlik 45 lira. Keramika'dan üçlü dekorlu sunum tabağı 70 lira. İki parça dinozor cips çerezlik ve soslu 60 lira. Saplı 22 santimlik çelik süzgeç 80 lira. Dekoratif metal çerçeveli cam tepsi 120 lira. Pratik kavanoz kapağı açma ve sıkma aparatı 30 lira. Fransız güpürlü çeyizlik havlu 75 lira. Desenli seramik 10 santimlik kase çeşitleri 22,50. İki katlı dekorlu cam sunumluk 165 lira. Kırmızı saplı 6 parça şef bıçak seti 465 lira. 9 litre kapasiteli renkli uzun balkon saksısı 42,50. Papilla'dan 24 santimlik haşlama tenceresi seti 240 lira. Üçlü emaye saklama kabı 165 lira. Kütahya porselenden pasta tabağı çeşitleri 45 lira. Çok amaçlı başucu sehpa 295 lira. Seramik fırın kabı ve sunum tabağı 80 lira. Dolap içi katlanır ütü masası 225 lira. İşlemeli çiçekli ve püsküllü masa örtüsü 200 lira. Paşabahçe'den ayaklı altılı çay bardağı 95 lira. Dekoratif çiçek konseptli hasır kapı süsü 65 lira. Dekoratif masaüstü çalar saatler her biri 225 lira. Kedi figürlü kağıt havluluk 65 lira. Canlı çiçek 40 santimlik şeflara bitkisi 90 lira. Metal standlı cam baharatlık seti 7'li set 220 lira. Tek çekmeceli düşer kapaklı kirli sepeti 625 lira. Ayarlanabilir evye ve lavabo süzgeci 35 lira. İki basamaklı mutfak merdiveni 275 lira. Limon desenli 80 cm 120 cm ölçeğinde mutfak halısı 145 lira. Mini kristal 500 ml kapasiteli cam sürahi 100 lira. Tak çıkar saplı 3 bölmeli kızartma tavası 245 lira. 20'li çiçek model silikon mandal 45 lira. Karaca'dan 5 parça standlı kırmızı bıçak seti 375 lira. Keramika'dan çift renk 10 santimlik çerezlik 22,50. Paşabahçe Enjoy'dan ikili su bardağı 44,50. Siyah desenli 35 santimlik yuvarlak tepsi 44,50. Paşabahçe'den peynirlik tereyağlık ikili set 95 lira.
Lavdan dip boyalı altılı meşrubat bardağı 120 lira. Standlı gold kulplu yedili baharatlık seti 360 lira. Hasır görünümlü plastik sepet çeşitleri her biri 20 lira. Renkli tava düzenleyici raf 65 lira. Her biri 2,5 litre kapasiteli çiçekli erzak kabı seti ikili set 55 lira.
Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.